Herkese merhaba, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalıma ikincisini çekeceğim saç videom için karşınızdayım. Çünkü saç videomun altına inanılmaz fazla yorumlar geldi, sorular geldi ve ben bu kadar izleneceğini düşünmüyorken meğer herkesin saçlarıyla ilgili problemi varmış. Zaten yani özellikle kadınların saç denilince önemli bir hassasiyeti var ve dökülmeden bile rahatsızlık duyabiliyoruz. Öyle ki bizde kelleşme dediğimiz açılmalar başlıyor ve bu da eminim yani kadın erkek fark etmeksizin herkesi çok rahatsız edebiliyor. Saçlarım tedavi olduktan sonra düzelmişti, gürleşmişti. Ancak ben sorumluluklarımı yerine getirmedim ve ilaçlarımı bıraktım. İşte saç spreyimi bıraktım. Vitamin almayı bıraktım. Çünkü biz Türklerde şey var ya, hatta bence genel olarak insanlarda bir şey tamamlandıysa o tamamdır. Yani devam, sürdürülebilirlik yok yani bizde ama öyle olmuyormuş. Tekrar saçlarım eski haline döndü. Eski açıklığına döndü ve ben tekrar full bu tarafa atarak kullanmak zorunda kalıyorum saçlarımı. O yüzden ben de tekrar doktoruma gittim. Doktorum devlet hastanesindeydi. Özel hastaneye geçmiş. Ben de kendisinden izin aldım. Böyle böyle YouTube kanalım var ve sizin adınızı verebilir miyim diye. Verebilirsiniz dedi. Acıbadem Taksim Hastanesi'nde Melda Koyuncu. Dermatoloji bölümünde ve çok güzel bir hoca. Yani <laughs> benim doktorum, dermatoloğum, benim saçlarımı çıkartan tek dermatolog. Eminim yani bir sürü vardır bu konularda uzman ama bana Melda Hoca çok iyi geldi. Ve tekrar eski rutinimize döndük. Birçok tahlil istedi benden. Yani kan tahliline baktık. Kan aldılar ama bu farklı farklı işte testler varmış. Onları yaptırdım. Bir de Acıbadem Hastanesi <laughs> çok pahalı olduğu için ben dedim ki hocam siz bana bunları listeleyin. Ben devlet hastanesinde yaptırıp tekrar size gelsem olur mu? Olur dedi. Bana hepsini verdi. Ben tekrar kontrole gittiğimde benim tedavim için gereken vitaminleri ya da işte saç spreyi, şampuan, ek gıdalar vesaire bunların hepsinin bana listesini yaptı. Şimdi bana yazdıklarını ben söyleyeceğim ama bunlar benim için olanı. Yani mutlaka sizin de gidip hocayla konuşmanız lazım. Testlerinize bakması lazım. Zaten saç analizi de yapıyor anında oraya gittiğiniz zaman. Bu yüzden bunlar sadece <laughs> benim saçlarım, benim kan tahlil sonuçlarıma göre olan ilaçlar. Bana böyle bir sürü bir sürü bir sürü ek gıdalar verdi. Ek gıda, <laughs> takviye, vitaminler verdi. Bunun yanında en önemlisi dedi ki Melisa B12 yok. <laughs> B12 olmadan saç çıkmaz.
O yüzden hemen B12'yi de hap olarak değil iğne olarak verdi. Ve ben gün aşırı bunları iğne olarak başlayacağım. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Çünkü başlangıç sürem ve bitiş sürem YouTube'da kalsın. Bana birçok kişi dedi ki ne kadar sürede saçın çıktı Melisa? İnanın hatırlamıyordum yani bir sene de olabilir, işte 3-5 ay da olabilir ama genel olarak bir seneyi bulmuştu yani. Bakalım bu sefer ne olacak? Çünkü saçlarımın şu tepe kısmı inanılmaz açıldı ve benim Mayıs'ta düğünüm var. <laughs> Bunların bir an önce <laughs> düzelmesi lazım. Şimdi şuradan hemen ayırayım. Bakın ışık da vuruyorken şu tepe kısmımın açıklığına bir bakın. Ve umarım bu videoyu tekrar çektiğimde buradaki açıklık en az dereceye düşmüş olur. Bu arada hani oraları gösteriyorum ama mesela şuralarımda da saçlarım yok. Aa, bakın bu arada şunu da söyleyeceğim. Minoxil kullanmaya başladım tabii ki. Ama minoxili ben tedavi olmak için hocaya gitmeden önce, yani Melda hocaya gitmeden önce kullanmaya başlamıştım zaten. Bir aydır falan kullanıyorum minoxili. Ve o bile şuralarımda hemen bebek saçları çıkartmış. Görüyor musunuz? Buralar bomboştu. Şöyleydi. Hemen böyle saçlar çıkartmış. Ve Melda Hoca bana çok kızdı. Minoxili hiç bırakmayacaksın dedi. Sürekli kullanacaksın. Sürekli saçına sıkacaksın orayı. Bu senin artık yaşam tarzın haline gelecek dedi. Ve sürekli kullanacaksın. Hiç bırakmayacaksın dedi. Bırakırsan dedi tekrar burada azalmalar, dökülmeler, işte saçında incelmeler vesaire olur. Çünkü minoxilin gözenek açma ve sıkışan, çıkmayan saçları deri altından çıkartma özelliği varmış. Ben böyle biliyorum, yanlış olmasın. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım birkaç ay sonra ya da <laughs> bir yıl sonra saçlarım tekrar eski haline dönmüş olur. Bu arada Melda Hoca'ya gittiğiniz zaman Melda Hoca size diyor ki <laughs> çok güzelsin. Saçların senin için bir güzellik unsuru olmasın. Saçların güzelse sen güzel olacaksın diye sakın kendine kodlama. Çünkü sen her haline güzelsin. Size önce bunu aşılıyor. Ondan sonra diyor ki eğer kararlıysan tedaviye başlayalım. Tedavi dediğim de böyle bir şey değil yani. Korkulacak hiçbir yanı yok. Sadece işte takviye gıda alıyorsunuz. Saç spreyleri, şampuanınız değişiyor. Saç bakımlarınız değişiyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer başka sormak istediğiniz ya da benim anlatmayı unuttuğum bir şey varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Zaten mutlaka cevap veriyor olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç ay sonra saçlarımla tekrar karşınıza çıkacağım. Görüşmek üzere.